O aslında mutfak peçeteliği. Tabii altına şey koyuyorsun, üzerine ister baharat.
Buradan biz.
Evet, bunların hepsi benim.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Tülay. Valla burada öncelikle yaptıklarımızdan e, önce kendi içselliğimizi dışa vurduğumuz bir yer burası. Çünkü hepimiz biliyorsunuz bayanlar e, doğuştan üretici varlıklardır. Biz de kendi içselliğimizi dışa vurduğumuz ve en sevdiğimiz ahşap boyama ürünlerini yapıyoruz. Birlikteydik. E, halk eğitimlerin böyle bir misyonu var biliyorsunuz. E, yerli bayanlarımıza, kızlarımıza değişik iş imkanları da sunan bölümleri var. He, bu ahşap boyamada pek ilk e, iş imkanı yoktu ama biz kendimiz yarattık. Ve bunu çok güzel e, pandemide herkesin işlerini kapattığı bir anda biz açarak böyle bir şey yaptık.
Evet, bir de pandemide herkes kepenk kapanırken.
Evet, pandemide. Çünkü e, evde durmak çok sıkıcı bir şey. Dediğim gibi bizim doğamız zaten üretici e, olduğu için, üretken olduğu için biz bir şey yapmadan duramıyoruz. E, Öyle bir karar aldık. Zaten önceden de tanışıyoruz diğer arkadaşlarımızla da. Grubumuz e, aynıydı. Dedik niye kendimize bir yer açmayalım? Hem ailemize ek gelir olur, kendimize. Hem içselliğimizi dediğim gibi rahat rahat dışa vururuz. Hem de zevkli bir olay olur. Hem de Urfa için örnek teşkil ederiz dedik.
Evet. Şu an e, zaten örnek oluyorsunuz Urfa'da bu işi yapmak isteyen kadınlara da bir öncülük de yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
E, dışarıdan görenlerin tepkisi ne oluyor?
Vallahi tepkisini bilmiyorum da herkes ilk önce herkesin ortak söylediği ve şaşkınlığı sekiz bayan nasıl anlaşıyorsunuz? <laughs> Bu oluyor. Başka bir şey değil. Ve herkes takdir ediyor. Ee, geldiklerinden bizim umduğumuzdan daha güzel tepkiler alıyoruz. Herkes ürünlerimizi beğeniyor. Bu arada hepimiz biz ustayız.
E, duvarda zaten sizin bir size ait olan bir eser görüyoruz.
Var var var.
Bize böyle şu an bu işlemeyi nasıl yaptınız? Kaç aşamadan geçti?
Ee, mesela şimdi bu büyük bir tablo. Önce bunun e, resmini oturtuyoruz. <clears throat> Bunda ben birkaç teknik çalıştım. Çerçevede çatlatma var, eskitme var, e, medyamix teknikleri var. Üç boyutlu e, kağıt rölyef çalıştım.
Kumları döşedim. Ee, şurada epoksi kullandım, dalga efektlerini. Yani bunu yapması belki e, bir ayımı aldı. Dediğim gibi birden fazla teknik kullanarak kendime özgü bir tablo yarattım. Ve e, mesela şimdi diyelim ki bunu herhangi birisi aldı. En büyük özelliği ne olacak? Bundan bir tane daha yok. Tamamen kişiye özel. Bir tek yani. Ona sahip olmuş olacak. Yine bunlar da işte budak çalışması, e, stencil'lar var. Orada yine kendime özgü. Yani bizim yaptığımız e, normal obje değil.
Peki ilgi nasıl?
Mesela bu objeyi bulursunuz her yerde. Ama bu şekilde yapılmışını bulamazsınız. Tamamen kişiye özel oluyor.
Siz şekil veriyorsunuz buna.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
E, hepsinden önce zaten bilgi beceri var ama sevgimizi de katıyoruz biz. Çünkü hepimiz çok severek yapıyoruz.
Talep nasıl oluyor peki Urfa'da?
Talep e, halkın sanat anlayışına bağlı olduğu için şu an dediğim gibi yeniyiz ama gelenler beğeniyor. Sadece belki pandemiden dolayı fazla maddi güçleri olmadığı için he, tabii yavaş yavaş almaya başladık.
Dışarıya sipariş Peki buradan e, Urfalı hanımlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, bütün hanımlara evde oturmayın derim. Kendi gücünüzü kullanın. He, içselliğinizi dışa vurun.
Yeteneklerini.
O güç sizde var. Ee, özellikle Urfalı kadınlara daha fazla bu mesajı vermek istiyorum. Çünkü Urfa'da benim gördüğüm kadarıyla, ben Edirne'liyim kendim. Urfa'daki bayanların çoğu eve kapatılmış durumda. E, fazla bir imkan verilmiyor, fazla izinleri yok. Yani e, söylemek istemiyorum ama ikinci sınıf vatandaş gibi davranıldığını gördüğüm kadınlar da oldu. E, bunu ben asla kabul etmiyorum. En başta eğitim, e, ondan sonra kendi içselliklerini kullansınlar. Yani kendilerinin birer birey olduğunu unutmasınlar.
Arkadaşlarıma da söylerim.
Mutfak dolapları, bu çekmeceler aynı şekilde.
Ben Elif. Buraya tayin amacıyla geldik. Eşimin iş dolayısıyla. yedi yıl boyunca halk eğitim halk eğitimde kursiyerdik. Daha sonra pandemi dolayısıyla kendimize bir yer yapalım, küçük bir yer açalım, evde duracağımıza burada oyalanalım diye düşünmüştük. İşte arkadaş, sekiz arkadaş bir arada. Tekrardan işte hepimiz birleştik. Nasıl yaparız, nasıl ederiz, altından kalkabilir miyiz, kalkamaz mıyız? Ama çok şükür merak.
Ahşap bir aşktır. O aşkı kimse yaşayamaz. <laughs> Yani e, merakla, biraz da Urfa'ya geldiğimiz, ilk geldiğimiz sene olduğu için biraz e, evde durmak, e, çevreyi bilmiyoruz, bir yeri bilmiyoruz. E, böyle bir sağdan soldan duyumlu halk eğitim merkezleri olduğunu düşününce ki bundan önceki ben yaşadığım şehirlerde de böyle bir etkinliklere katılmıştım zaten. Doğuda başka şehir, şehirlerde yaşadığım. Şöyle bir şey diyelim, Urfa gibi bir yerde bunu e, bu kadar kadın bir arada yapamazdı. Ama biz arkadaşlar olarak birbirimize çok güvendiğimiz, birbirimizi çok sevdiğimiz, çok sıkı dostlar olduğumuz için bu işi yapabileceğimize karar verdik. Şakayla karışık açarız açamayız. Ee, sağ olsun muhtarımızın yardımıyla bize böyle bir yer ayarladı. Kendisi de e, arkadaşlarımla beraber boyamızı yaptık. Buraya asla işçi sokmadık. Her şeyimizi kendimiz yaptık. Şimdi ahşap boyama bizim mesleğimiz. Yani ahşabımızı boyuyoruz. Ham şekilde sipariş ediyoruz. Urfa'nın bir tek eksiği de şudur. Ahşap satan hiçbir yer yok. Yani öyle bir yer olması lazım bize. İnternetten sipariş ediyoruz sürekli. Onlarla uğraşıyoruz. Ee, söylüyoruz, boyuyoruz. Bayağı bir e, uğraştırıcı bir meslek esasında.
Zorluğu var mı?
Evet, çok fazla. Yani ilk önce dediği gibi arkadaşına hayal ediyoruz. Ne yapabiliriz, nasıl çıkartabiliriz, birbirimize fikirlerimizi soruyoruz. Ondan sonra e, başlıyoruz. Şöyle bir şey, Urfalılar e, bronz altın çok seviyorlar. <laughs> Bunu söylemezsem olmaz. <laughs> Yani e, onlara hitap etmeye çalışıyoruz. Hani e, kendi yaptıklarımız evet çok beğeniyorlar. E, onda asla sıkıntı yok. E, ki internet sitemizde de bu şekilde.
Peki Urfa'nın mesela kültürünü yansıtan şeyler de yapıyor musunuz? Örneğin ahşaptan bir Göbekli Tepe, bir Balıklı sanat eserlerini.
Evet. E, onun araştırmasındayız. Bundan önce üç boyutlularını yapmıştık. Üç boyutlu tablo da yapıyoruz biz. Yani o zaman çalışmamız var. Ama onu o zaman e, bir, birkaç bir hediyelerimiz oldu. Oralara verdik. Ama öyle bir şey de var. Taş şeyiyle bir şekilde çıkaracağız işte.
Peki işi büyüttüğünüz zaman ilerleyen süreçlerde e, kadınlara, Urfalı kadınlara veya başka kadınlara istihdam sağlamayı düşünüyor musunuz?
Evet. Yani kesinlikle. <laughs> Yani o zaten hani çoğu insanlar hani hep arkadaşlarımıza söylüyoruz, çevremize de söylüyoruz. Hani herkes çok şaşırıyor. Nasıl böyle bir şeyin altına girdiniz? Nasıl bunu yapabilirsiniz? Siz de yapabilirsiniz. Herkes yapabilir bunu.